Yıllardır Timur'u bir kukla gibi parmağında oynatıyorsun. Ona olan bu sözde sevgin sadece bir maske yenge. Başka hiçbir şey değil. Sen beni bu yüzden evden göndermek istiyorsun. Timur'a hakkındaki gerçeği göstermeyeyim diye. Korkuyorsun. Timur'u kaybetmek istemediğin için. Çünkü o her emrini yerine getiriyor.
Zavallı Felak ablaya karşı yine bir kumpas planlıyor olmalı. Ama bana ne, ben işime bakarım.
Zerrin?
Evet hanımım.
Felak nerede?
Şehnaz'la beraber markete gitti mutfak alışverişi için ve kendisine bir şeyler alması gerektiğini de söylemişti.
Tamam git.
Tamam.
Hayret, nasıl oldu da aklına geldim acaba? Hayırdır teyze? Numaramı yanlışlıkla mı çevirdin yoksa?
Bak sen. Diyelim ki ben seni yanlışlıkla aradım. Sen de mi beni yanlışlıkla aramıştın?
Evinin önünden aramıştım. Ama cevap vermedin. İkiniz nereye kayboldunuz Allah bilir.
Sonya sana bütün hikayeyi anlatmıştı değil mi?
Sonya'nın adını anma bana. Kusura bakma teyze. Bak yüzüne söylüyorum. Senin kızın büyük yalancı, ona asla güvenmem ben.
Allah Allah. Bugüne kadar o senin hiç umrunda olmadı ki bugün olsun.
Gerçekten teyze. Dilin uzadı senin.
Hayırdır, piyangodan filan parayı mı buldun?
Beni boş versen. Asıl sen söyle. Evde her şey yolundadır inşallah. Felak nasıl? O zavallıya ne yaptın? Onu evden atmadığını söyle bana. Allah rızası için biraz insaflı ol. Zavallı kız. Niçin bu kadar eziyet ediyorsun? Benim yüreğim kaldırmıyor artık. Ne olur insaf et. Bunu hak etmiyor o zavallı. Geçen gün iki gözü iki çeşme yanıma geldi.
Sana mı geldi o?
Bana tabii, başka nereye gitsin? Benden başka kimsesi yok ki. Ben onun teyzesiyim. Zavallı. Öyle çaresizdi ki Kinza abla beni istemiyor, evinde tutmayacak dedi. Sen beni yanına al, ben sana hizmet ederim dedi.
O zaman alsaydın, neden almadın? İyi olurdu. Timur da bu bahaneyle ondan kurtulurdu.
Bana kalsa ben dünden razıydım ama bu mümkün olmadı. Sonya onu istemedi. Kendimiz kirada sığıntı gibiyiz, bir de onun yükünü alamayız dedi. Neyse, Felak orada mı? Ver konuşayım. Alo? Pislik kadın. Zavallı Felak. Ah Allah'ım.
Felak ne planlıyor? Benden sakladığı her neyse bunu öğrenemem sanıyor. Felak'a ne dedim ki ben Timur? Hem neden böyle bir şey söyleyeyim?
Bu bir sır değil yenge. Felak'tan pek haz etmediğini biliyorum. Ama bu onu incitebileceğin anlamına gelmiyor. Özellikle de o konuda onu alaya almana.
Neden Felak'la alay edeyim ki? O da bir kadın. Öyle bir şey yaptıysam eğer Allah cezamı versin. Anlamadığım Felak'ın bu tavrı, bu kini bu kadar ileriye taşıması, kalbini nefretle doldurması. Ben seni her zaman Ali gibi gördüm Timur. Benim Felak'a böyle bir şey söylemem mümkün mü? Bu aynı zamanda sana da söylediğim anlamına gelmiyor mu?
Ben de bunu anlamıyorum yenge.
Nasıl bizim hakkımızda böyle şeyler söylersin?
Bunu ne zaman söylemişim? Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Sabahtan beri odamdan çıkmadım. Ne sanıyorsun? Bu evde olup bitenler sağlığımı olumsuz etkilemiyor mu? Aklımı, ruhumu karartmıyor mu yani? Felak bugün yemek bile yapmadı. Bunun yerine Şehnaz'ı alıp alışveriş merkezine gitti. Her neyse dedim. Ben yapacaktım ama Nesrin teyze arayınca...
Eski mahallesinden ayrılmışlar değil mi?
Evet. Bunu biz bilmiyorduk sadece. Felak değil. Felak her şeyi biliyordu. Yani Nesrin teyzenin yerini.
Ne demek bu?
Sen çok safsın Timur. Felak Nesrin teyzenin evine bir planla gitmişti. Belli ki orada kalmayı düşünüyordu. Sonra sana boşanma kağıtlarını yollayacaktı.
Başka ne yapabilirdim? Yengen açık bir dille beni hayatından çıkaracağını, evden göndereceğini söyledi. Ben bu işkenceye dayanamıyorum artık. Ayrıca sana bir mutluluk veremeyeceksem hayatında kalmamın ne anlamı var ki?
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Neden kardeşimi bana karşı kışkırtıyorsun? Neden bu kadar yalan söylüyorsun? Sana ne kötülük yaptım ben?
Ne oldu yenge? Ben ne yaptım ki?
Derdin ne senin? Neden evimi mahvetmeye çalışıyorsun? Benimle alıp veremediğin ne senin? Ben...
Yenge?
Yenge iyi misin? Şehnaz, su getir çabuk.
İyiyim. Ben ona sataşmadım Timur. Ben de anneyim. Niçin yalan söylüyor?
Ben ne hakkında yalan söyledim yenge?
Artık ne doğru ne yalan ben bir şey anlamıyorum.
Doğruyu yalanı bilmek istiyor musun? Bunu şimdi göreceksin. Durma. Git Timur'un sana verdiği pırlanta seti getir.
O setin bununla ne ilgisi var?
Sen seti getir. O zaman söylerim.
Git getir.
Kabul ediyorum Timur. Sana karını al bu evden başka bir yere götür dedim. Bunu defalarca söyledim.
Neden biliyor musun? Hep bu küçük şeyler yüzünden. Bu anlamsız şeyler öne sürüp seni bana karşı kışkırtmaya devam ediyor. Şu an olduğu gibi bu kadar önemsiz bir şey için sana gözyaşı döktü diye dayanamayıp eve geldin. İşi gücü yüzüstü bıraktın. Ben hiç böyle şeyler yapmadım. Ne seni ne de Süheyl'i evdeki meselelerle ilgili huzursuz ettim. Bu yüzden bu kadar başarılısınız siz. Onun gibi kadınlar öyle mi? En ufak bir şey bile kocalarına yetiştirir, kafalarını endişeyle doldurup işlerinden ederler. Böyle yol almak mümkün mü? Sen söyle bana. Yanlış mı düşünüyorum ben? Ben onu bu eve getirmene izin verdim Timur. Beni suçlamasına değil. Buna asla izin vermem.
Korkuyorsun. Timur'u kaybetmek istemediğin için. Çünkü o her emrini yerine getiriyor.
Söylediklerini duymak beni çok korkuttu. Sen öyle san.
Ne zaman senden bana da bir set almanı istedim ben?
Hiçbir zaman yenge. Ne oldu ki? Her şey yolunda mı?
Bu set. Bu set. Sipariş etmeden önce neden bana sormadın Timur? Niçin bana söylemedin? Ben ki tüm takılarımı senin iyiliğin için feda etmiş biriyim. Bu setin benim için ne anlamı olabilir ki? Benim için hiçbir şey senden daha değerli değil. Ne mücevher ne başka bir şey, bunu biliyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.